Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şiar adlı bir arkadaşımlayız. Brawl Stars challenge yapacağız. Hemen başlayalım isterseniz.
Merhaba kanka.
Merhaba, nasılsın Şiar?
Kanka şimdi sana görev vereceğim.
Tamam.
Kanka şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Efendim, bir daha der misin?
Çift hesaplaşmaya gireceğiz kanka.
Tamam.
Şimdi ben hiçbir şey yapmayacağım. Sen sadece bir takımı kendi başına öldüreceksin.
Tamam, bir takımı kendi başıma öldüreceğim. Sonra sen geri mi geleceksin?
Hayır kanka. Ben şey yapacağım. Çift hesaplaşmaya gireceğiz ikimiz, ben hiçbir şey yapmayacağım.
Tamam, anladım. Bir takımı öldüreceğim.
Tamam.
Tamam, anladım.
Evet. Ben orada duracağım. Seni izleyeceğim sadece.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Bekle. Şey seçeyim.
Karakter, anladım.
Seçtim kanka.
Tamam.
Hadi bir hazır.
Evet arkadaşlar, Şiar bizi izleyecek.
Gel kanka kutu toplayalım. Tamam sen kutuyu al.
<laughs> Tamam.
Al hadi. Tamam aldık.
Aldım.
Gel gel gel. Gel.
Şimdi Şiar bana arkadaşlar, yanlış anlamayın, yardım ediyor. Şu açıdan yardım ediyor. Kutu için, hani enerjim için yardım ediyor ama bir takımı garanti onsuz öldüreceğim.
Ha, bir takımı alırsan dikkat et.
Tamam. Allah. Şimdi anladım, bir takım.
Kanka.
<laughs> Şiar da öldü. Ne?
Kanka.
Efendim.
Emze girme, emze girme.
Tamam.
Bekle sana savaşçı önereceğim.
Tamam.
O Mr. P var, evet. Bo'yu alabilirsin.
Tamam. Bir dakika.
Kanka bir hakkın kaldı, haberin olsun.
Tamam. Sonra ne olacak?
Kanka bir takımı kestikten sonra ben sana yardım edeceğim. Ya da takımdan birisini al ya da ikisini al, tamam mı? Bu bayağı zor çünkü.
Anladım. Evet arkadaşlar, 8 biti gördüm ben. Onu almaya çalışacağım.
Şuraya bir gelseler mayına basacaklar.
Evet. Bekle, şuraya çekelim ya. Şuraya mayına çekek.
Aynen. Aa. Of, bayağı öldü.
Al kaç, al kaç, al kaç.
Ayda.
Neyse, bu başarısız çıktı kanka sen. Şimdi sen bana söyle.
Aynen bu.
Sen bana söyle bir tane bakayım.
Tamam, şimdi ben sana söylüyorum. Ne yapalım? Sana da ben aynısını veriyorum.
Takıma da alacağım. Ve birisini alacağım değil mi?
Evet, aynısı.
Tamam. Hadi hadi. Hadi bakayım.
Bakalım Şiar yapacak mı arkadaşlar? Ben de kendisine 2 hak veriyorum. Yani böyle arkadaşlar challenge yapıyoruz.
Sen aşağısını al, ben yukarısını.
Tamam.
Kutuları al.
Bunu da aldım. Evet, izliyorum arkadaşlar. Ha, şurada bir enerjim var. O, al onu istersen.
Bekle kalsın.
Ah. Bakalım yapabilecek mi arkadaşlar? Yaptı, birini aldı.
Abi.
Şartımız neydi Şiar? Birini mi alacaksın demiştik.
Evet, birini alacaktı.
Tamam. Şiar şimdi arkadaşlar görevini yaptı. Skor 1-0 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıradaki görevi Şiar belirleyecek.
Kanka savaş topunda
Tamam.
bir tane gol atacaksın.
Tamam. Herhangi bir karakterle mi?
Evet, istediğini seç.
Tamam, bir dakika bakalım. Bunu alayım. Yok, bu olmaz. Şunu alacağım. Tamam. Aslında arkadaşlar Jack'i yani bilmiyorum, savaş topunda iyi diye biliyorum.
Dikkat et topu.
Anladım, biliyorum.
Biz onları oyalayalım. Aa, evet aldı onu. Aldık. Tamam at kanka. Atarsın helal.
Aynen. Evet, bir golü attım arkadaşlar.
Helal.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra Şiar'da. Şimdi Şiar da aynısını yapmaya çalışacak. Bakalım olacak mı? Ben de ondan bir gol istiyorum. Hemen başlayalım.
Kanka ben de savaşçı seçiyorum.
Tamam.
Seçtim tamam.
Ay yo. Evet, Max'le evet. Şiar bir değil iki gol bile atar arkadaşlar.
Öyle deme tamam belki.
Max <laughs> Max ama çok iyi evet. Hele ultisini doldurup topa dokundu mu daha da hızlanıyor.
Aa internette sıkıntı ya. Neyse hemen şey olur.
Zaten şartımız şey değildi.
Abi.
Gol yemek değildi. Bir tane gol atacaksın, görevini tamamlamış olacaksın.
Abi. Adamlar çok iyi oynuyor.
Aynen.
Şimdi neyse.
Şu hep uzaktan vuruyor.
Gel gel kanka. Birlikte dalalım gel.
Tamam.
İlk önce şu işini bitirelim.
Aa, benim de internet gitti. Şimdi geldi.
Kanka bekle.
Ah.
Ben toplarını... Aa! Abi. Kanka sen topu uzaklaştırmaya bakalım.
Aynen aynen.
Atmaya dur. Bak şuna bastım.
Aa.
Abi. Hayır. Şuna öleceğiz galiba ya. Tamam öldü. Tamam tahmin etmiştim.
Hı hı.
Oo çok iyi attı bana kanka.
Aa. Bu şey Piper 10. seviye herhalde.
Bakayım görmedim hiç. Ay kanka 10. seviye değil.
Sanki yani yıldız gücünü kullanmış gibi hızlıydı da. Top nerede? Topu göremedim.
Alın kanka onu.
Ha, top sende. Al at.
Abi atamadım.
Hadi be.
Neyse o oyalasın, o oyalasın, oyalasın ya.
Tam son dakika. Bakalım.
Abi
30 saniyede atman gerek.
kanka aksesuarını kullandı o.
Aynen bence de.
Daha yeni de kullanmıştı çünkü. Bana at topu, bana at, bana, bana.
Evet.
Hayır bana at. Hayır öyle bir şey yapmıyorsun.
Son 12.
Ya abi ikinci hak vardı değil mi?
Şansın aynen bence bitti şu an.
İkinci hakkımı kullanmak istiyorum.
Tamam. Biliyorum ya zaten. Herkesin iki hakkı var.
Abi Jesse taretindeki aksesuarı neden şimdi kullandı ya?
Değil mi? Dondurdu değil mi seni?
Kanka.
Efendim.
Hadi bir tane daha şans.
Tamam.
Hadi bunu kazanalım. Bayağı kupa düştüm ben.
<laughs> Biliyorum arkadaşlar zaten Şiar'la ben şu an yani yüksek rütbeli karakter kullandığımızdan ayrı zamanda görevi kaybedince kupa da kaybedebiliyoruz. Hatta direkt kaybediyoruz.
At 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 at. At at. Abi atsana. Ya atmasan tabii de böyle olur ya. Ya abi. Şaka gibi adam ya. Hadi bakayım ya. İşimiz zor zor. Şimdi kaç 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 kaç. Al kapı. Yok işimiz zor abi. Adam ne pas veriyor ne bir şey veriyor.
Şu Colt. Aynen.
Şimdi girelim. Ay çok kötü oldu, çok kötü. İşine de bas. Evet çok iyi. Onu da al, onu da al, kaç. Tamam topu attım mı tamam.
Aynen.
Kendim basacağım, kusura bakmayın. At bana lütfen at abi. Çıldıracağım. Topu bize bıraksın bari. Değil mi?
Aynen.
Ya.
Şu Tara geliyor. Hadi. Ana.
Aa. Neyse atarız atarız, merak etme.
Evet. Aynen işte gol olarak bir hakkın daha kaldı.
Tara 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 kanka, taraya dikkat edin, taraya dikkat edin. Abi.
Sen. Aa.
Abi nasıl ya?
Ben görmedim nasıl attı o. Arkadaşlar siz gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şiar sen kendin gördün mü nasıl attığını, ben tam görmedim.
Evet kanka ya, boya top attı. Boya top atınca bo da ultisini attı. Ben koştum yetişemedim.
Anladım. Durum 1-1 sanırım arkadaşlar, evet. Bir ben kaybettim bir görevi, bir de o kaybetti. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki görevi Şiar söyleyecek bana.
Kanka şimdi bu eli birinci olalım eşiğimi de. Çift hesaplaşmaya gireceksin.
Tamam.
Adamı ultini iki kere çekeceksin.
Tamam, anladım. Kolaya benziyor arkadaşlar ama bakalım olacak mı?
Kanka ben de öldüreceğim, tamam mı?
Heh, tamam. Yani arkadaşlar bu sefer Şiar yardımcı olacak bana.
Haberin olsun.
Benim tek yapmam gereken iki kez ultimi doldurup düşmanı çekmek. Hadi be. Bu onun da çıkacağı zaman mıydı?
Doldur ultini sen.
Tamam.
Pus bir yerde sen, pus pus.
Hı.
Pussun falan pusabilirsin kanka.
Şu nerede?
Hızlandırayım mı?
Olur.
Bekle. Eğer çekmeye çalışırsa gel gel gel.
Şu an
Gel. Muhammed
az önce internetim gitti, o yüzden öyle oldu.
az kalsın öldürüyordu beni ya.
Aynen.
Oo, Bibi geliyor. Bibi'yi çeksem mi buraya acaba?
Şu an benim ulti hala dolmadı ya.
Evet ya. Neyse. Kanka sadece uzaktan sıkak bir. Abi çıldıracağım.
Aynen. Neyse, bir hakkım kaldı arkadaşlar.
Hadi bastıracak kanka. Neyse ya, sadece kanka iki kez ultini doldurmaya çalış ya da bir kez olsun ya.
Aynen.
Zaten Jack'lik şeylik değil bu. Jack'lik harita değil bu.
Evet. Tamam arkadaşlar, değişti iddia. Bir kez dolduracağım. Bakalım. Yani dolduracağım derken çekeceğim yanıma.
Çünkü bayağı zor. Çünkü bayağı zor arkadaşlar.
Aynen.
Sana yardım ediyorum şu anda.
Colt tamam, ultim doldu, biri gelse.
Dur bekle. Daryl gelir galiba.
Tamam.
Ay hesaplaşmaya girdik direkt. Heh, tamam çektin çektin.
Tamamdır. Çektim.
Tamam. Çok iyi. Aldım. Bunu aldım. Hemen geliyorum.
Görevi tamamladık arkadaşlar. Sıradaki göreve geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki görev için sıra Şiar'da. Ben arkadaşlar görevi değiştiriyorum. Şu an zaten hazır elinde Max varken Max'le koşarak yani ultisiyle koşarak bir adamı öldürmesini istiyorum. Bakalım yapabilecek mi? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar daha yeni videoda izlerseniz yapmıştım diğer elde.
Evet.
Hadi şu kutuyu alalım.
Koş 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 koş. Şey doldurmamız lazım ya.
Ulti.
Ulti bir de yük biraz.
Anladım.
Yük olsa iyi olur kardeş. Kanka şunu al. 4 çok iyi.
Orada onu al. Tamam.
Şunları alayım. Şunlar neredesiniz? Şimdi kanka. Gel gel izle.
Efendim.
Şimdi koşuyorum. Bu adamları değil tabii ki de. Abi öldürüyordum.
Aa.
Öldürüyordum. Çok az kalmıştı ya.
Tam sıkıntı yok. Bir hakkın daha var.
Tamam bas tekrar oyna.
Aynen.
Abi öldürüyordum. Zaten em sıktı ya. Em. Ne yaptın abi sen ya? Kutuyu ben alırdım neyse.
Tamam. Ben başka bir tane var mı ona bakacağım. Var sanırım şurada. Sana bir bakayım. Heh, geldim.
Aa. Abi. Kanka şunu al. Çok iyi. Kanka. Uçuyor. Aa, geliyor, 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 geliyor. Tamam sakin ol, sakin ol. Sakin ol Rıza abi. Şimdi kanka. Krova koşayım mı?
Bilmiyorum. Heh, tamam.
Krova koşuyorum ben. Hadi. Abi, abi gel buraya gel. Öldürmem lazım seni ama.
Hayda, ben öldüm.
Krova seni öldürmem lazım.
Şu an öldürürsen sayacağım derken öldün.
Abi.
Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Ben bu arada şu andan itibaren rekor tutmuyorum. Siz zaten şu an videoyu izliyorsunuzdur. O yüzden siz yani şu ana kadar durumun kaça kaç olduğunu yazarsanız sevinirim. Evet, Şiar sanırım bir şey yazıyor, bakayım. Yok, bir şey yazmamış, tamam.
Tamam yaz bana bırakma. Şimdi.
Sıradaki görev için bize Şiar söylüyor.
Kanka.
Efendim.
Kanka şimdi şey. Bir de birinci sıkınca ikincide arı doluyor ya.
Evet, biliyorum.
O arıyla birisini öldürür. İki kez hatta.
Tamam, iki kez.
Evet.
Tamam, bakalım.
Kanka şimdi diğer görevde sen zor verirsen diğer... Bekle. Kutu yok ya. Çıldıracağım. Gel. Kutu yok. Ne yapalım?
Heh, buldum bir tane.
Bir tane bulduk. Abi ne oldu burada? Kutular vardı ya.
Aynen.
Bekle sakin ol. İkisini alırım ben. Neyse bir tanesini alıyormuş.
Dur şunu da alalım. Kanka bakıyorum şu an sana.
Sen neredesin? Ha.
Biliyorum sen bakıyorum şu an. Canı az olanlara git ki orada vururken diğersini öldürürsün.
Şu Piper'ın yıldız gücü var sanırım. Altında yıldız işareti var.
Evet. Aa. Kanka gel gel. Sakin ol gel.
Aa.
Gel. Gel. Evet kanka gel. Şey alacak o. Öldürebilirsen öldür.
Yok, öldüremedim. Kaçmaya çalış.
Koş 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 koş. Kanka gel.
Aa, ne buldum tahmin edemezsin.
Gel buraya.
Allah. Tek attı Piper. Ha, sen de aldın ondan.
Koş koş koş. Daha bir tane bile takım ölmedi ya.
<laughs> Aynen. Aa, harbi ölmemiş. Ha, şimdi öldü.
Aa,
Ya ben nasıl ölüyorum ikide bir?
4 takım var abi, nasıl var? Gelmeni bekleyeceğim.
Tamam.
Bekle. Kanka görev başarısız şu anda 2-1'iz.
Aa.
Öldürürsün lan. Koşuyorum. Şunu tek atarım.
Aa, sardılar ya.
Öldürdüler beni.
Beni de.
Öldürdüler beni.
Evet arkadaşlar, bir hakkımı kaybettim. İkinci hakkımla devam edeceğim.
Abi şey oldu ya. Alta koşuyorum lan. Alırız. Kanka şu tehlikeli olabilir. Sen uzaktan sıkmaya çalış onu.
Aynen.
Aa, sık sık kanka sık sık.
Hadi.
Aldık. Tüh be. Sen aldıracaktın değil mi ya?
Aynen. Boş ver. Hala birkaç kişi var. Bakalım.
Dur sen nereye? Sen. Kaç kaç. Şey gelirse çok kötü olur. Durdursana birini.
Bir dakika.
Durdurup çok iyi alabilirsin. Yürü. Ay kanka daha hani görmen lazımdı.
Aynen.
Durdur onu, durdur durdur. Alırsın. Al helal.
Tamamdır. Şimdi bir karakter daha alacağım.
İki tane.
Aa, o ne be? Bir mayınla 2800 vurdu.
Sakin ol.
Şuradan bir tane daha alırsam tamam olacak.
<laughs>
<laughs>
Aa, hızlandırdım.
Amma da sıkıyor.
Abi öldüm.
Benim internet gitti yine.
Hayır kanka, hayır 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 hayır, gitmemesi lazım.
Tamam, geldi. Şunu alsam yine gitti. Heh, geldi.
2-1 bekle, sakin ol, hadi bakayım. Alırsın ya.
Ya nasıl alamıyorum?
Ya şunu al artık, şunu.
Tamam.
Al. Benim sayemde aldın ha yine de.
Aldım.
Helal.
Aynen. Tamam arkadaşlar. Evet, şu anki görevi tamamladık.
Sakin ol, sakin ol. David Beckham kardeş.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sırada arkadaşımın görevi var. Bibi ile ultisiyle iki kişiyi iddia etti ama ben bir kişi olsun istiyorum. Bir kişiyi öldürmesini istiyorum. Bakalım olacak mı? Yapar ya Şiar.
Evet. Eğer yapamazsın.
Yaparsın ha. <laughs> Aynen.
Şimdi ilk önce kanka yukarıdakini sen canına azaltmaya şey yap.
Tamam.
Gelirlerse söyle abim.
<laughs>
<laughs>
Geldi bir Dynamike.
Şimdi ona
Ah.
sen uzaklaş oradan.
Aynen.
Ben sana o kutuyu yedirir miyim lan ben? Abi ölmemem lazım.
Aynen.
Aynen kanka.
<laughs> Aynen.
Abi.
Aa.
Ya abi ya.
Sen öldün mü?
Çıldırdım. Evet ya.
Seni nerede öldürdüler?
Bro ulti attı benim bana.
Ha, evet, bir hakkın daha var, o da oynayalım. Sonra sen bana güzel bir şey diyeceksin.
Kanka,
Sonra da arkadaşlar videoyu kapatacağız, yani bizden bu kadar olacak.
kanka yukarı git.
Tamam.
Bakıyorum sana, merak etme.
Ben hep 800 vuruyorum ya.
Al gel.
<laughs>
Orada bir var gördüm.
Evet.
Bana 1296 vuruyor.
Oo.
İki tane bir var.
Aynen. Şimdi senin iki enerjin var. Bakalım ne yapacaksın.
Oğlum ya. Ne yapabilirim?
Birkaç düşman yanına gelse ultini doldurursun ya.
Aa. Kanka oraya gitme. Frank'in ultisi atabilir bize.
Aynen. Şimdi şurada Genie varmış. Ono.
Lan. Lan. Bak bunu.
Arkadaşlar. Sıkıştırdılar beni, sıkıştırdılar. Hayır. Ama bu ne ya?
Tamam Şiar, boş ver ya. O kadar da önemli bir şey değil. Sıra sende, sen bir şey söyle.
Kanka söylüyorum.
Son bir şey söyle. Ondan sonra da videoyu kapatacağız.
Mr. P var ya.
Evet.
Mr. P ile iki kişi öldü.
Tamam. Bir dakika. Tamam.
Kanka, kanka.
Efendim.
Daha önce gördüler mi? İki tane, üç tanesi enerji çiçeği almış gelmiş. Biri cine çekiyor bana.
Aynen.
Abi sana kolay görevler ama bana biraz zor geliyor.
Aynen.
Gel gel. Sen gel.
Az önce nasıl ortaya sıkıştın ya? Tam ortalarında kaldın.
Abi. Kaç kaç lütfen, kaç lütfen.
<laughs> Aynen.
Kanka ölme.
Öldüm.
Neyse son bir deneme. Neyse.
Aynen, son bir tane daha var.
Yaparsın ya sen. Güveniyorum sana.
<laughs>
Kanka kaç dakika oldu?
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Bakalım alabilecek miyim diye düşünürken enerji geldi. Onu bir alamadım. Hayır. Hayır. İkimizin de arkadaşlar bu son görev için denemesi başarısız oldu. Arkadaşlar videoyu tam izlerseniz sevinirim. Çünkü güzel bir video oldu bence. Bir sonraki videoda Brawl Stars'la ilgili yine bir şey yapmayı düşünüyorum. Veya Zula'da çekebilirim. Zula'yı çekip Brawl Stars'la ilgili ilginç birkaç şey fark ettim. Onları çekmeyi düşünüyorum. Şiar'da birkaç tane öneride bulunacakmış. Onun dışında bir şey kalmadı arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.